Bir müddet daha devam edecek Hasan Bey.
Evet. Şimdi tahmini rakamlara göre Türkiye'de iki doz aşı yapılanların oranı yaklaşık 110 milyon doza ulaşırsa Türkiye'de yani %70 18 yaş üstü için geçerli bu durum yaklaşık 55 milyona tekabül ediyor. Toplumsal bağışıklık sağlanmış olacak ve bugünkü rakamlara baktığımızda aslında yaz başında konuştuğumuz plandan biraz daha gerideyiz. Sonbahar meselesi önemli. Okulların açılması planlanıyor. Belki de o hedefe ulaşamazsak okulların açılması da biraz ertelenebilir. Nasıl değerlendirirsiniz bundan sonraki süreçte hedefe ulaşabilmek için? Çünkü zaman daralıyor. Ağustos ayı sonrasında yavaş yavaş sonbaharla birlikte bu tarz virüslerin yayılacağı ortam daha da olgunlaşmış olacak. Ne yapmak gerek bu kalan zaman diliminde o aşıları yaptırabilmek için?
Yani Hasan Bey, önümüzde tabii bir aylık bir süreç var. Eylül'ün başı itibariyle sezon yavaş yavaş açılıyor. Şu an üniversite gençliği için çok büyük bir fırsat var ellerinde. Şu an özellikle 18 yaş üzeri olan gençlerimiz, üniversite yaşındaki gençlerimiz bugün itibariyle aşıları olduklarında ikinci dozu bir ay sonra ve ikinci dozdan 14 gün sonra koruma başlıyor. Yani tam sezona yetişiyor aslında. Hani bugün aşısını olmayan varsa bugün itibariyle olduğu zaman yetişiyor. Tabii asıl sıkıntı 12 ile 18 yaş aralığındaki gençlerimiz nasıl korunacak, yeni sezonda nasıl olacak? Tabii Amerika, Kanada, İngiltere gibi ülkeler 12 yaş üzeri aşılamaya başlamış durumda. Fransa'da dün itibariyle başladı. Muhtemelen tahmin ediyorum önümüzdeki günlerde daha Eylül ayı veya Ekim, bazı okullar Ekim ayında açılıyor. O tarihler gelmeden önce Türkiye'de de bu çocuk aşılamaları gündeme gelecektir. Çünkü bizler bilim insanları biliyoruz ki çocuk aşılamaları başlamadan toplumsal bağışıklama dediğimiz o %80'li rakamlara ulaşmak çok çok zor. Şu an evet çok iyi durumdayız ama programın başında dediğiniz gibi bir aşı tereddütü var.
Evet.
Daha ikinci dozu gelip de ikinci dozu olmayan maalesef 9 milyon vatandaş.